Merhabalar, bugün sizlerle lokum gibi et pişiriyoruz. Malzemelerimiz et, tuz, zeytinyağı. bir kilo kuşbaşı etimizi yıkıyoruz. Sonra süzüyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Kaynayana kadar bekliyoruz. Kapağını açıp havalandırıyoruz. Köpüğü taşmasın diye sonra ocağa kısık ateşe alıp kapağını kapatıyoruz. kırk dakika pişiriyoruz. Sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz, beş yemek kaşığı zeytinyağı döküp karıştırıp on beş dakika daha pişiriyoruz. Suyunu çekmiş mi diye kontrol ediyoruz. Çekmişse kapağını açıp ateşi yükseltip tencereyi açıyoruz. Kontrollü şekilde suyunu çektirip kalan yağıyla kavuruyoruz. Afiyet olsun.